Merhabalar. Bugün T Y T'de kırk net ve altında yapan öğrenciler ne yapmalı? Bundan bahsedeceğiz. Yani yeni başlayan öğrenci ya da başlayıp hiç sonuç alamamış öğrencilerden bahsedeceğiz. Öncelikle tabii ki kendimize objektif olarak bakıp kaç net civarı yaptığımızı bilmemiz lazım. Yani şunu yapmayalım. Ya Türkçeden zaten ana dilimiz. otuz tane rahat yaparım. on beş tane matematik yaparım. Sözel kolay yirmi yaparım şeklinde bir başlangıç olmaz. Size önerim şu olacak. üç dört tane T Y T denemesi çözün. Gerçekten çözün süreyle ve objektif bir şekilde değerlendirin. Ortalama kırk netin altındaysanız eksik olan kısımlar nedir ve nasıl hızla arttırırız bundan bahsedelim. Dönelim konumuza. Eğer hocam ben yeni başladım ya da kırk net altında yapıyorum diyorsan yapacağın ilk şey Türkçe çalışmak olur. Hemen şöyle bahsedelim. Şimdi Türkçe'de özellikle üç konu var ki cümlede anlam, sözcükte anlam ve paragraf kısmı. Yani şu son üç konu e, ortalama gördüğümüz gibi otuz üç soru vermiş. Ortalama otuz üç soru. Bazı dönemler otuz altı soru, otuz üç soru, otuz üç soru. Yani ortalama e, gerçekten kırk sorunun otuz üç otuz dört tanesi cümlede anlam, sözcükte anlam ve paragraftan çıkıyor. Şimdi bir grup var ki hocam burada çalışmaya gerek yok. Günlük paragraf sorusu çözerek ben burayı hallederim diyor. Hayır. Burada yapamamamızın en önemli sebeplerinden biri bence burayı hafife alıyoruz. Hafife aldığımız için de daha sonrasında iyi bir çalışma yapıp sonuca varamıyoruz. Cümlede anlamı, sözcükte anlamı ve paragrafı tıpkı bir noktalama işareti çalışır gibi. Nasıl bir YouTube videosu izliyorsunuz, noktalama işaretlerinin kurallarını ezberliyorsunuz ya da yazım kurallarını ezberliyorsunuz. Aynısı sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf için geçerli. Eğer bir YouTube'dan izliyorsanız ya da hocanız anlatıyorsa zaten mutlaka sözcükte anlam, cümlede anlam anlatıp devam ediyordur sonrasında, on ikinci sınıflar için söylüyorum. Ama mezunum ya da hiç çalışmadım hocam, okulda takip etmedim, YouTube'dan devam edeceğim ya da oradan başlayacağım diyorsan sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragraf kısmını çalışalım. E, tıpkı bir noktalama işareti çalışır gibi kurallarını çalışalım. İşte birkaç örnek vermeye çalışırsak, işte tırnak içindeki cümle, paragrafın içinde tırnak içinde bir düşünce varsa ana düşüncedir gibi ufak tefek nüansları veriyor hocalarımız. Onlara dikkat edelim. E, ya da işte yardımcı cümle nasıl bulunur, bunların nüansları var. Bunlara dikkat edelim. Bu üç konuyu tıpkı bir noktalama çalışır gibi çalıştıktan sonra günlük çözmeye başlayabilirsiniz. otuz tane kadar yeterlidir. Sınavda çıktığı kadar çözmemiz yeterli. Günde elli altmış tane çözmenin de mantığı yok.
Ardından mutlaka yazım kuralları ve noktalama dört soru veriyor. Zaten otuz üç burada, dört burada, otuz yedi soru ortalama buradan geliyor. Bu nok-, bunun kısımları çalışalım. Ee, ses bilgisi, ardından dil bilgisi kurallarını çalışabiliriz. Ya da farklı bir sırayla da çalışabilirsiniz. Hiç önemli değil ama başlangıçta sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafı bitirin ve günlük hale getirin. Tüm konunuz bittikten sonra da e, Türkçeden full deneme çözerek eksikleriniz varsa özellikle şu üst kısımda yazım noktalamada bunları ara ara tekrar edin. Kuralları hatırlamaya çalışın. Hocam Türkçeyi hallettik. Peki matematikte ne yapalım? Hemen matematiğe dönüş yapalım. Matematikte de öncelik şu, e, problemlere kadar olan kısım, yani temel kavram, sayı basamak, EBOB, EKOK, mutlak, üst, kök gibi e, problemlere kadar olan kısım şurası. Aslında diğer tüm konuların temeli bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki konu. Evet. İlk on iki konu diğer problemlerin temeli. Yani şurayı çalışmadan günlük problem çözerek olmaz. Eğer sen kırk net civarı yapıyorsan matematikte bir iki tane anca yapıyorsundur. Demek ki şurası eksiktir. O yüzden öncelikle temel kavramlardan başlayarak problemlere kadar iyice bitirmen gerekli. Artık iki kaynak mı olur, üç kaynak mı olur, beş kaynak mı olur? O senin e, öğrenme hızına bağlı. Ama şu kısmı bitirmeden çalışmayalım. Buradan da ortalama zaten on bir on iki soru geliyor. Şöyle baktığımızda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortalama on soru. Bazı yıllar on bir soru. Yani ilk on iki konudan on on bir soru geliyor. O yüzden o kısmı öncelikli çalışalım. Ortalama on bir on iki soru diyelim. Burada sağlam bir temel attıktan sonra problemlere geçelim. Çünkü oran orantı bilmeyen, denklem kuramayan birisi, denklem çözmeye çalışmamış birisi ya da işte rasyonel sayı bilmiyor. E, problem çözmesi çok kolay değil. Ya da bir iki tane işte deneme yanılmayla yapabilir ama zaman kaybettirir. E, o yüzden şu temeli atalım, ardından problemleri çalışalım. Problemler bittikten sonra problemleri günlük rutin haline getirebilirsin. Ardından mantık gibi, e, olasılık gibi konuları çalışırsın. Yani matematiği de üçe bölerek çalışabilirsiniz. E, bütün dersler için geçerlidir fakat e, matematik için biraz daha seviyeli gitmek, yani kolaydan zor, zora doğru gitmek daha mantıklıdır. Çünkü zor bir ders ya da zor olarak görüldüğü için çalışmayı bırakıyoruz. Ee, belki Türkçe'de, tarihte doğrudan kolay kaynak istemeyebilirsiniz. Orta ve üstü kaynakla başlamak isteyebilirsiniz ama matematikte e, sıfırdan başlamak gerekiyor.
Çok uzatmayacağım, video çok uzasın istemiyorum. Ee, diğer derslerde işte tarihtir, coğrafyadır, e, bunlarda da ağırlığınızı önce soru çıkan konulara verebilirsiniz. İşte tarih için örnek veriyorum. Orta Asya Türk Devletleri bir tane garanti soru. Türk İslam tarihi bir tane garanti soru. Bunlara öncelik vererek çalışabilirsiniz ki eşit ağırlıkçıysak hepsini çalışacağız. Fenciler konu seçebilir. E, aynısı eşit ağırlık öğrencileri için de geçerli. Tarih, coğrafyayı baştan sona çalışırken fende konu seçebilirsiniz. Şimdilik kırk net ve altında yapan bir öğrenci en hızlı Türkçe'de artış yapabileceği için Türkçeden başlaması gerektiğini düşündüm. Bununla beraber matematik temeli oluşturması lazım. Onun dışında tarih, coğrafya stratejiniz size kalabilir. E, zamanla onlarla alakalı videolarda atarım zaten. E, isteyen konu seçebilir, isteyen sıfırdan başlayabilir branşına göre, yani sayısal bir öğrencinin A Y T tarih gibi derinlemesine çalışmasına gerek yok tarihi. Özet yeterli. Ya da işte bir eşit ağırlık öğrencisi tarihi detay çalışırken feni belki yüzeysel bakacak ki ben eşit ağırlık öğrencisinin baş, başlangıçta fen çalışmasına çok sağlıklı bulmuyorum. İyi öğrenciler tabii ki çalışabilir ama kırk net civarındaysak size önerim ortalama önce, öncelik Türkçe'ye ağırlık vermekte. En hızlı net artışını orada alırsınız. Bu da sizin motivasyonunuzu biraz daha arttırır diyorum.